Üstün zekanın karanlık yönü. Kimse konuşmak istemez ama gerçek bu. Yüksek zeka dışarıdan hep bir ödül gibi görünür. Ama kimse bedelinden bahsetmez. Araştırmalar gösteriyor ki IQ'su 130'un üstünde olan bireylerde anksiyete, aşırı düşünme ve sosyal izolasyon oranı ortalamanın iki katına çıkıyor. Journal of Abnormal Psychology dergisi 2018. Neden mi? Çünkü üstün zeka beynin sürekli aşırı analiz modunda çalışmasına yol açar. Her ihtimali hesaplamak, her sözü tartmak, her duyguyu çözmeye çalışmak. Bu zihinsel yorgunluğu hızlandırır. İkinci karanlık taraf, yalnızlık. Yüksek zekalı bireyler derin sohbetlere ihtiyaç duyar. Ama bunu paylaşabileceği insan sayısı çok azdır. British Journal of Psychology'deki 2016 yılında yapılan çalışmaya göre sosyal etkileşimden alınan tatmin zeka seviyesi arttıkça düşüyor. Üçüncüsü, aşırı hassasiyet. Beyin daha fazla bağlantı kurduğu için duygular daha yoğun yaşanır. Nörobilim araştırmaları yüksek bilişsel kapasite ile yüksek duygusal tepki vermek arasında bir korelasyon olduğunu söylüyor. Yani iyi bir haber seni uçururken kötü bir haber sana iki katı kadar sert vurabilir. Yüksek zeka sana güçlü bir araç verir. Ama bu aracı yönetmeyi bilmiyorsan yöneten o olur. Let's go.